Merhaba arkadaşlar, Kurt Akademi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kurmay Yayınları Fenomen A serisi Olasılık konusu kazanım testi iki ile dersimize devam ediyoruz. Gençler ilk sorumuza dersimize başlamadan önce kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet gençler, hazırsak ilk sorumuza dersimize başlayalım. Yukarıda verilen ifadelerde kaç tanesi imkansız olaydır diye soruyor. Gençler imkansız olay biliyorsunuz olması veya gerçekleşmesi mümkün olmayan olaylardı ve olasılık değeri sıfırdı gençler. Birinci öncüle baktığımız zaman rakamlar arasında rastgele seçilen bir sayının ondan büyük olması diyor. Gençler rakamlar sıfırdan başlayıp dokuza kadar giden sayılardı. Burada ondan büyük olması mümkün değildir. Yani bu imkansız olaydır gençler. Evet, bunu işaretleyelim. Ayların yazılı olduğu kartlardan rastgele seçilen bir kartın üzerinde yazan ayın üç harfli olması. Gerçi üç harfli bir ayımız yok. Yani Ocak, Şubat, Mart gibi düşünürsek üç ay, üç harfli bir ay olmadığı için bunun da imkansız olduğunu söyleyelim. Bir zar atıldığında üst yüze gelen sayının bir doğal sayının küpü olması diyor. Gençler bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı sayılara gelir. E bunlar gençler bakın bunlardan mesela bir var gençler bakın. birin küpü bire eşittir. Evet, bundan dolayı bakın bu imkansız değil. Evet gençler bir tane olası durum vardır diyelim. üçü eleyelim. Bir madeni para atıldığında üst yüze tura gelmesi. Gençler ya yazı gelir ya da tura gelir. Bakın tura gelmesi imkansız değildir arkadaşlar. Bundan dolayı dördü de elersem Bolu seçeneği sorumuzun doğru yanıtı olur deriz. Evet, devam ediyorum. İkinci sorumuzda bir torbada renkleri dışında e, aynı özelliklere sahip dört kırmızı, üç mavi ve beş sarı top vardır. Bu e, torbada rastgele çekilen bir topun mavi renkli olma olasılığını istiyor. Gençler burada tüm durum sayımız dört, üç ve beşin toplamı dört, üç daha yedi, beş daha on iki. İstediği gençler mavi renkli top sayısı üç tane. üç bölü on iki olasılık olur. Bunu da üç ile sadeleştirecek olursam üçe böldüm bir, üçe böldüm dört. bir bölü dört yani Bolu seçeneği sorumuzun doğru yanıtıdır. Aşağıdaki altı katlı bir dairenin her katında satılık on iki tane daire vardır. E, bu binadan satılacak ilk daireyi alan bir ailenin beşinci kattaki bir daireyi alma olasılığı kaçtır diye soruyor. Gençler altı kat var ve her katta iki daire varsa altı çarpı ikiden on iki tane daire var gençler.
O halde olasılık için evet, paydaya on iki yazıyorum, tüm durum sayısı. beşinci katta gençler her katta iki daire olduğu için beşinci katta da iki daire vardır. O halde bakın iki bölü on iki olasılık değeri. Bunu da sadeleştirerek ve şöyle iki ile sadeleştirdiğimizi gösterelim. bir bölü altı olur sorumuzun yanıtı ve C seçeneği doğru cevap olur diyoruz. Evet, dördüncü soruda Aslı dönme dolaba binmek için e, durmasını bekliyor. Dönme dolap durduğunda birden on ikiye kadar e, o numaralandırmış oturaklardan bir numarasının bir tane asal çarpan olan birine oturma olasılığı kaçtır diye soruyor. Ve olasılıkla gençler tüm durum sayısı on iki idi. Bir tane asal sayı gençler, asal çarpan olan sayılar ya asal sayıdır veya asal sayının kuvvetidir gençler. Bakın şöyle iki ile başlayalım. Hatta şöyle dairemizi alalım. ikinin bir tane asal çarpanı var. üçün bir tane asal çarpanı var. dört gençler ikinin karesidir, bir tane asal çarpanı var. beşin bir tane asal çarpanı var. E, altının iki tane gençler. yedinin bir tane. dokuzun gençler bir tane. Bir de on birin bir tane. Bir de gençler şu sekiz atladım. sekizin de bir tane asal çarpanı var. E, sayalım arkadaşlar. E, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane. sekiz bölü on iki olur. Bunu da şöyle dört ile sadeleştirelim. iki bölü üç olur sorumuzun yanıtı ve Denizli seçeneği doğru yanıt olur diyoruz. Evet, beşinci soru ile devam edelim. Yandaki kolide renkleri dışında özdeş mavi ve kırmızı renkli kurşun kalemler vardır. Koliden rastgele alınan bir kalemin mavi olma olasılığı beş bölü on ikidir. E, kolide otuz tane mavi kalem olduğuna göre kaç adet kırmızı kalem vardır diye soruyor. Gençler mavi gelme olasılığı beş bölü on iki ise ve mavi kalem sayısı otuz ise gençler aslında bu beş bölü on iki en sade halidir diye düşünüyorum. Bakın bunu e, otuza eşitlemek için altı ile genişletirsem on ikiyi de altı ile genişletmemiz gerekir. Ve buradan on iki çarpı altıdan e, toplam kalem sayısı aslında yetmiş ikidir. Toplam kalem yetmiş iki ise kırmızıyı bulmak için gençler mavi sayısını yani otuz kalemi çıkartırsam evet, kırmızı kalem sayısı kırk ikidir. Buradan da Denizli seçeneği sorumuzun doğru yanıtıdır. Evet sevgili gençler. Altıncı soruda Mesut Bey'in cüzdanında iki tane beş liralık, üç tane on liralık, altı tane yirmi liralık, beş tane elli liralık, bir tane yüz liralık ve iki tane iki yüz liralık kağıt para vardır. Mesut Bey'in cüzdanında rastgele çıkardığı bir kağıt para ile Fiyatı otuz lira olan bir ürünü alabilme olasılığı kaçtır diyor. Gençler öncelikle burada para sayısına bakalım. iki tane beş lira vardı. üç tane on lira, altı tane yirmi, beş tane elli, bir tane yüz ve iki tane iki yüz lira vardı. Toplamda arkadaşlar şöyle bakayım. iki, beş, on bir, on iki, on dört, on dokuz. Toplamda on dokuz tane para var. O halde olasılık diyeceğim. on dokuzda sevgili gençler. otuz liralık kalem al, ürün alabilme olasılığı için gençler. Bakın beş tane elli liralık var gençler. Evet, otuzdan fazla olması gerekir. bir tane yüz, iki tane de gençler iki yüz. beş, bir daha altı, iki daha sekiz. sekiz bölü on dokuz olur olasılık değerimiz. Ve buradan da A seçeneği doğru yanıttır deriz. Evet, devam edelim. Bir sonraki sorumuza geçelim. Evet gençler, yedinci soruya geldiğim zaman aşağıdaki tabloda aşçılık kursuna katılan kişilerin yaşlarına göre sayıları verilmiştir. Buna göre bu kurstan rastgele seçilen bir kişinin yaşının yirmi bir olma olasılığı kaçtır diyor. Gençler öncelikle burada kişi sayılarını toplayalım. dört, altı daha on, beş daha on beş gençler. Toplam kişi sayısı on beş. O halde olasılık diyorum. on beşte yirmi bir yaşında olan sevgili gençler, bakın yirmi bir yaşında altı kişi var. altı bölü on beş olur olasılık değerimiz. Bunu da üç ile sadeleştirecek olursam iki bölü beş olur diyorum ve Bolu seçeneğini işaretliyorum. Evet, devam edelim gençler. Bir sonraki sorumuza geçelim. sekizinci soruda bir alışveriş merkezinde alışveriş yapan her müşteriye dokuz eş dilime ayrılmış daire biçimdeki hediye çarkının dilimleri üzerinde yazan miktar, e, miktar kadar hediye çeki veriliyor. Buna göre çark döndüren, çarkı döndüren bir müşterinin en az yirmi T L'lik hediye çeki kazanma olasılığı kaçtır diyor. Gençler burada en az yirmi dediği için yirmi de dahildir diyelim. O halde olasılık diyeceğim. Toplam gençler e, durum sayımız dokuzdu. İstediği arkadaşlar bakalım. En az yirmi dediği için yirmi olabilir. otuz beş olabilir, yirmi olabilir, elli ve otuz beş olabilir. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş tane durum vardır. beş bölü dokuzda A seçeneğinde sorumuzun doğru yanıtıdır. Evet, bir torbada on dört mavi, on sarı ve altı kırmızı renkte özdeş top bulunmak, toplar bulunmaktadır. Bu torbadan en az kaç top çıkarıldıktan sonra yapılacak rastgele bir e, çekilişte mavi, sarı ve kırmızı renklerin topların çekilme olasılıkları birbirine eşit olur diye soruyor. Gençler bakın buradaki en küçük sayıyı eşitlememiz gerekiyor. Kırmızı altı tane olduğu için her birini altıya eşitleyeceğim. O halde on dörtten bakın altı olması için gençler sekiz tanesini çıkarmam gerekir. Şu mavi için Sarı için sevgili gençler ondan altı olması için dört tanesini çıkarmamız gerekir. Zaten kırmızıdan herhangi bir şey almamıza gerek yok. O halde sekiz artı dörtten on iki tanesinin ne olması gerekir gençler? Çıkarılması gerekir. E, C şıkkı da burada sorumuzun doğru yanıtıdır. E, sekiz tanesi on iki tanesi çıkarılırsa altışar tane top kalır diyoruz. Evet. Şekildeki kare prizmanın B köşesinde bir karınca vardır. B köşesinde bir karınca var. Bu karınca rastgele bir e, yön seçip kare piramidin bir ayrıtı e, boyunca bulunduğu köşeden bir sonraki köşeye hareket ediyor. Buna göre bu karıncanın T köşesine gitme olasılığı kaçtır diye soruyor. Gençler öncelikle karıncanın bakın burada böyle bir e, gençler C'ye gitme durum var. T'ye gidebilir. Bir de A'ya gidebilir gençler. Bakın üç tane farklı ayrıt üzerinde yolculuk yapabilir. O halde olasılık değerimiz A'da üç olacak. Burada T'ye gitme durumu gençler bir tanedir. bir bölü üç de olasılık değeri, yani Bolu seçeneği olur diyoruz. Evet, yanda e, küp üzerinde bir D noktası verilmiştir. Bu küp düz bir zemine atıldığında D noktasının e, zemine temas etme olasılığı kaçtır diye soruyor. Gençler küpün altı tane yüzeyi olduğu için şöyle olasılığa paydayı altı diyelim. D noktasının gençler yüzeye temas etmesini istiyor. Gençler bakın eğer bu zemin üzerine düşerse gençler D noktası zemine temas eder. E, buradaki yüzey üzerine düşerse yine D noktası gençler zemine temas eder. Bir de üstteki yüzey üzerine düşecek olursa gençler yine D noktası ne yapar? E, zemine temas eder. Gördüğünüz gibi üç tane durum vardır. İstediğimiz olayın çıktısı üç bölü altıdan olasılık değeri de bir bölü ikidir. Yani A seçeneği doğru yanıt olur deriz. Evet. Yandaki küpün A B ayrıtı kırmızı boya ile boyanmıştır gençler. Bakın A B ayrıtı burası. Bu küp düz bir zemine atıldığında kırmızı boyalı doğru parçasının tamamının, yani bir noktanın değil tamamının e, zemine temas etme olasılığı kaçtır? Gençler bakın şuradaki en üstteki yüzeyi düşerse evet buradaki A B zemine temas eder. Bir de bakın şuradaki yüzey gençler, yani üst yüzeyin hemen sol tarafındaki yüzeyde sevgili arkadaşlar e, zemine temas ederse burada A B yine zemine temas etmiş olur. O halde buradan olasılık iki bölü altı olur. Bunu da bir bölü üç olarak sadeleştirirsem Bolu seçeneği doğru yanıt olur diyoruz. Evet sevgili gençler, bu soruyla da dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.